Merhabalar değerli izleyenler. Bugün e, Talasemi Laboratuvarı'ndayız dedik. Yanımızda e, doktorumuz burada Hasan Koyuncu ile birlikteyiz ve Halk Sağlığı Müdür Yardımcısı Doktor Abdülaziz Ünal Bey ile birlikteyiz. E, Şimdi sizlere buradan talasemi hastalığı nedir? Bununla ilgili bilgiler vereceğiz. Bunun için neler yapmalıyız? Böyle bir hastalığa yakalandığınızda nasıl e, yalnız mısınız, değil misiniz? Bunları öğreneceğiz. Neler yapabiliriz? Daha bilinçli bir hale geleceğiz. Merhabalar Hasan Bey öncelikle.
Merhabalar.
Şimdi önce şunu söyleyelim. Teles bilmeyenler için talasemi hastalığı nedir?
Talasemi hastalığı halk arasında Akdeniz anemisi olarak da adlandırılmaktadır. Bu anne babadan çocuklara aktarılan kalıtsal bir kan hastalığıdır. Özellikle alyuvar yapım bozukluğunu ilgilendirir. Yani bir nevi kansızlıktır. Kansızlığın bir formu diyelim. Bunun halk arasında taşıyıcıları var. Taşıyıcılar tamamen sağlıklı bireylerdir. Hiçbir hastalık, hiçbir göstergeleri yoktur. Eğer iki taşıyıcı evlenirse bunların hasta bebekleri olma şansı vardır. Bu şans yüzde yirmi beştir. İşte buradaki talasemi merkezindeki bizim e, temel hedefimiz ilimizdeki toplam taşıyıcıları belirlemek. Eğer iki taşıyıcı evleniyorsa bunları önlem aldırmak. E, doğum öncesi tanı dediğimiz yöntemle bu kişiler e, beraber evlenseler bile hasta bebekleri olmuyor.
Peki yani e, hasta iki çiftin bir araya geldiği ta- taşıyıcı, pardon düzeltiyorum.
Hasta değil, taşıyıcı
Taşıyıcı iki e, insan bir araya geldiğinde sağlıklı bir bebeği olma şansı var.
var. yüzde yirmi beş e, tamamen taşıyıcı dahi olmayan bebeklere, yüzde elli de taşıyıcı olabilen. Bizim için taşıyıcılık zaten sıkıntı değil. Yani sağlıklı bir birey. Sadece yüzde yirmi beş hasta olma şansı var. Bu da e, hamileliğin dokuz on ikinci haftalarında e, perinatal tanı dediğimiz doğum öncesi tanıyla hasta bebeğe sahip olup olmayacakları tespit edilebiliyor. Hatta daha ileri bir aşaması var. Preimplantasyon genetik tanı dediğimiz baştan sağlam bebeğe hamile kalmak. Yani e, çiftlerin bu şansları da var. E, bu tüp bebek yönteminin biraz daha gelişmiş şekli.
Peki burada e, bütün bunların hepsini e, şey yapabiliyoruz. Yani cevap da verebiliyor muyuz bu hastalığın, yani e, burada şey yapabiliyor muyuz? Taşıyıcı ile ilgili de olsa, hastalıklı da olsa burada bir çaresi var mı? Buraya gelmek yetiyor mu bunun için?
Yok, e, bu bizim birinci basamak tarama merkezimiz. Burada iki çift evleniyor mu onu tespit ediyoruz. Zaten onu tespit ettikten sonra bizim kaydımıza girmiş oluyorlar. Bunları biz aile hekimlerine bildiriyoruz. İşte sizin çiftiniz ikisi de talasemi taşıyıcısıdır. Bunların on beş kırk dokuz izlemlerini yaparken e, İki ayda bir hamile kalıp kalmadıklarını takip edin diye bildiriyoruz. Aile hekimlerinden geri bildirim aldığımız zaman Pamukkale Üniversitesi ile irtibat kurup doğum öncesi tanı yönteminden onların yararlanmasını sağlıyoruz. Yani bizim tamamen amacımız birinci basamakta koruyucu sağlık hizmetleri kapsamında. Diğer e, aşamalar Pamukkale Üniversitesi ile irtibat kurmaktayız.
Peki sadece evlenmeden önce mi buraya geliyorlar? Yani ben mesela gelsem burada bunu e, tanıyabilir, tarayabilir miyiz, öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi biz çalışmalarımız iki yöntemle yapmaktayız. Bir tanesi evlilik öncesi taşıyıcıların belirlenmesi. Diğeri ise eğer kişide bir kansızlık varsa ister doktor tanı amaçlı göndersin, ister kişi birey kendisi gelsin. Burada taşıyıcı olup olmadıklarını öğrenebilirler. Ücretsizdir.
Ücretsizdir.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Halk Sağlığı Müdür Yardımcısı Doktor Ab- Abdülaziz Ünal Bey ile birlikteyiz şimdi. E, Sayın Doktorum, burada e, buranın açılması ne zaman açıldı ya da ne oldu, bunlarla ilgili bilgiyi de sizden alalım isterseniz.
Evet, e, Türkiye bir Akdeniz ülkesi. Talasemi de diğer ismi Akdeniz anemisi. E, yani bu bölgeye özel bir hastalık aslında. E, ülkemizde bu konuda risk altında. E, yüzde iki oranında e, talasemi görülme e, sıklığı var ülkemiz için. Bu da bizim nüfusumuz için yirmi bin civarında bir vatandaşımızın bu riskin altında olduğunu gösteriyor. E, Denizli, Denizli'de e, bu işin en başında farkında olan illerden biriydi. Belki e, başındaydı. Biz bin dokuz yüz doksan altı yılında bu merkezimizi kurduk. O tarihten beri e, bu taramaları yapıyoruz. E, amacımız talasemi riskine karşı vatandaşımızı tarıma, taramak, e, taşıyıcı çıkan vatandaşlarımızın e, evlenme döneminde danışmanlığını yapmak. E, çiftlerden birinin taşıyıcı olması çok önemli değil. E, ama onların da çocuklarının az bir ihtimalle de olsa taşıyıcı olabileceğini anlatmak. E, özellikle her iki çiftin de taşıyıcı olduğu durumlarda işte hasta e, çocuk doğduğunda e, neler yapmaları gerektiği veya işte hasta çocuk doğabileceği, e, bunu nasıl hani önleyebilip önleyemeyecekleri, e, gebeliğin başında tarama testlerini yaptırarak ne gibi tedbirler alabilecek konusunda biz burada vatandaşlarımıza ayrıntılı olarak danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ha, talasemi evlenmeye engel bir hastalık değil. E, çiftler evlenebilirler, e, çocuk da yapabilirler. Gebeliğin erken döneminde erken tanıyla e, çocuğun hasta mı, taşıyıcı mı veya sağlam olduğu, sağlam olacağını e, tespit edilirse, ki ediliyor. E, hani daha sağlıklı bir birey dünyaya getirmeleri konusunda biz yol açıyoruz. Onlara danışmanlık yapıyoruz. E, bu amaçla kuruldu merkezimiz. Bugüne kadar da iki yüz binin üzerinde e, vatandaşımıza bu hizmeti vermişiz.
E, çok büyük bir rakam. E, bununla Denizli olarak gurur duyuyoruz. E, bu süre içerisinde e, şunu da fark ettik. E, Denizli boşanma oranında maalesef e, Türkiye'nin en yüksek illerinden birisi. Yüksek oranda boşanma e, olayımız var. Çiftlerimiz e, boşanıyorlar. E, zaman içerisinde bunların da hani e, niçin boşandıklarını e, araştırdık. Bunların e, bu konuda da hani iletişimle ilgili eksikleri olduğu, e, evliliğin yapısını e, kavramadan hani çoğu çiftimizin evlendiğini kısa bir süre sonra da yani işte iletişim kuramadıklarından, anlaşamadıklarından boşandıklarını tespit ettik. Bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz e, gibi bir arayışa girdik ve aile okuluna dönüştürdük burayı. E, çiftlerimiz e, işte talasemi testi için geldiklerinde onlara bir danışmanlık veriyoruz. Danışmanlık verdikten sonra işte psikologumuz da onlara destek veriyor ve onlara şu yolu açıyoruz. Evlendikten sonra da e, bizim kapımız her zaman açık. Evlendikten sonra herhangi, herhangi bir sorun yaşadığınızda e, evlilikle ilgili mutlaka gelin, size danışmanlık verelim, yardımcı olalım. E, amacımız hani e, evliliklerin devamını sağlamak, sağlıklı aileler e, oluşturmak, e, insanların en ufak bir sorunda boşanmak yerine e, çözümünü bularak bu e, kutsal aile e, ocaklarını devam ettirmeden sağlamak. Bu amaçla aile okulumuzu da kurduk. Gelen her çiftimiz e, hem taramadan geçiyor, aynı zamanda bu danışmanlığı da veriyoruz. Önümüzdeki süreçte bu aile danışmanlığını ilimizin her tarafına e, yayacağız. E, iki yüz yetmiş dokuz aile hekimimiz birer aile danışmanı olacaklar aynı zamanda. E, çiftlerimiz evlenirken mutlaka aile hekimlerinden de bu danışmanlığı al- alacaklar. Aynı zamanda toplum sağlığı merkezlerimizde de bu hizmetleri vermeye devam edeceğiz. E, aileye önem veriyoruz Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Peki e, bir de Hasan Bey, sormak istediğim bir şey daha var. Hasta ya da taşıyıcı olmasında e, insanların çektikleri zorluklar neler? Nelerle karşılaşıyorlar?
Hastalar açısından herhangi bir problem yok. Bunlarda hafif bir kansızlık olabilir. Bu rutinde çoğu insanın demir eksikliği anemisi dediğimiz gibi hafif bir kansızlığı olabilir. Bunlar doğuştan buna alışkın oldukları için kendileri bunu pek hissetmeyebilirler. Ama hasta bebek olduğu zaman hamilelik süreci tamamen normaldir. Yani hiçbir problem yoktur. Bebek gayet sağlıklıdır. Doğduktan sonra bunların alyuvar yapım bozukluğu söz konusu. Normal anne karnından geçen, anne karnındayken oluşan fetal hemoglobin dediğimiz hemoglobin yıkılıp yerine kendisi erişkin hemoglobin yapması lazım. Bu aşamada problem ortaya çıkıyor. Alyuvarlarını kendi vücudu kendi şekilde parçalamaya başlıyor. Onun için şiddetli bir kansızlık belirtiler. Yani bu çocuklar yeni doğduktan sonra işte mızmız, iştahsız, uykusuz, çabuk kusabilen, Böyle problemlerle karşılaşır. Eğer bu devam edecek olursa bunlar da oksijensizlik sendromu başlar. Yani bu nedir? Uyku problemleri oluşur. Daha ileriki dönemlerde e, bazı organların gelişim bozuklukları, özellikle endokrin sistemle ilgili gelişim bozuklukları vardır. Boyları kısadır. E, yüz yapıları biraz daha şekil bozuklukları ortaya çıkabilir ama bunlar düzenli bir tedavi gördüğü zaman, özellikle bunun tedavisinde e, hemoglobinlerini on bir civarında tutabilmek için dışarıdan kan trans-, transfüzyonu yapmaktır. E, bu yaklaşık iki üç haftada bir, bir iki ünite kana tekabül eder. Bu kan almalarının sonucunda da vücutlarında bunların demir birikir. Bu demirlerin de vücuttan atılması için şelatör tedaviye ihtiyaç vardır. Daha önce bunlar serum şeklindeydi ve çocuklar çok büyük ızdıraplar çekiyorlardı. Yani düşünün, ilkokula giden bir çocuk gündüz e, okula gidiyor, akşam eve geldiğinde buna serumu bağlanıyor. Hemen hemen her gün, haftanın beş veya yedi günü yedi sekiz saat, on saat bu serum gidiyor. Ertesi gün gündüz tekrar okula gidiyor, akşam gene bu işlem. E, bu çocuklar için çok büyük sıkıntıydı. Ama şimdi oral, yani ağızdan alınabilen ilaçlarla bunlar daha sağlıklı yaşamaktalar ve bazılar e, tedavileri çok iyi yapıldığı zaman yani hasta olup olmadığını bile ayırt edemezsiniz. O şekilde.
Yani telasemi hastaları bunlar için hiç aslında endişe etmelerini, sadece düzenli beslenmeyle, kontrolleriyle bunlar hani direkt hani sağlıklı insanlar gibi yaşayabiliyorlar mı? Haftada iki...
Düzenli beslenmeyle değil. Yani kesinlikle bunların haftanın iki, iki üç haftada bir kan almaları gerekir. Artı demir şelasyon tedavisi. Yani bu mutlaka yapılması lazım. Ha, bu hastalıktan tamamen kurtulma şansı şu şekildedir. Kök hücre nakli, kemik iliği nakli ile bu hastalıktan tamamen kurtulabiliyorlar. Ama kardeşler arasındaki uyum bile beşte bir şanstır. Yani her kardeşin kemik iliği uyacak diye de bir şey yok. Onun için en güzeli baştan bu merkeze uğrayarak hasta çocuk sahibi olmayacaklarını öğrenmeleri. Biz burada baştan zaten hasta çocuk sahibi olmamaları için uğraşıyoruz.
Peki Denizli'de ne kadar e, telasemi hastası var?
Yaklaşık yüz on yüz yirmi tane hastamız var devlet hastanesinde e, kontrole gelen. Bunun on on beş kişisi e, il dışından gelmekte. Buradaki hastalarımız da eğer müsait olursak orayı da ziyaret ede-, edeceğiz. E, randevu olarak kanlarını ve e, gerekli tedavi ihtiyaçlarını görmekteler. Zaten Türkiye'de bu talasemi ile ilgili çalışmalar Denizli'de hemen hemen örnektir. Bu merkezin kurulması bin dokuz yüz doksan üç yılında Kalıtsal Kan Hastalıkları Mücadele Kanunu çıktığında doksan beş yılının sonuna doğru laboratuvarımız kuruldu. doksan altıdan sonra hizmet vermeye başladı. Daha sonra iki bin beşte Avrupa Birliği projesi kapsamında da Bu e, evlilik öncesi özellikle yeni evlenecek çiftlerde adolesan genç dediğimiz on sekiz yirmi bir yaş gençlerimize e, cinsel sağlığı, üreme sağlığı e, gibi bilgilerle geri dönüşlerde aldığımız için böyle bir aile okulu yapma gereği duyduk. Ve e, bu sistem hemen hemen Türkiye'de ilk. Yani bu şekilde çalışan bir laboratuvar, bir merkez yok. Bunu da iddialı konuşuyoruz.
Peki. Teşekkür ederiz.